Programımızda Mehmet MENCET imzalı BOŞ EVLER, BOŞ ELLER başlıklı yazıyı aktaracağız. Dünya bir imtihan. Cenab-ı Hak bize Kur'an-ı Kerim'i kitap olarak göndermiş, hem dünyamız hem ahiretimiz için bir kılavuz, içinde sorular ve cevaplar yan yana. Dünya hayatında Kur'an-ı Kerim'den kopya çekmek, oraya bakarak uygulamak ve hayat defterimize yazmak serbest. Ne büyük kolaylık. Bir yardım daha var. Allah dostlarını, bu yolda daha önce muvaffakiyetle yürüyenleri, Kur'an'ı rehber edinenleri taklit etmek de serbest. Sonuçta imtihan var. İmtihanı geçip geçmemek yapacağımız işlerle belli olacak. Çalışır çabalarsak, düzenli, sabırlı ve itaatli bir ömür sürersek, dünya ve ahiret mutluluğuna kavuşmak mümkün. Yoksa hüzün, pişmanlık ve telafisi olmayan acılarla dolu bir ömür tablosu. Zil çalınca nasıl imtihan biter, mecburen kalem bırakılır, bu imtihan dünyasında da ecel zilleri her birimiz için bir gün çalacak. Her birimiz aile fertlerimiz, arkadaşlarımız ve dostlarımız ayrı bir hüzünle ebediyete doğru göçeceğiz. Ellerimiz sevaplarla dolu, ecirlerle dolu mu göreceğiz? Yoksa ellerimiz bomboş, hüsran içinde mi kalacağız? 50 yıl önce hukuk yıllarında Çankaya'da yaşayan ayrı bir debdebe ve şatafat dolu gruplar vardı. Bu gruplara mensup kişilerden biriyle yolumuz Korkuteli'nin bir köyünde kesişti. Yüzlerce dönüm arazinin sayıları 30-40'a varan yazlık bahçe evin sahibi olmuş. Bir Alman arkeoloğun evini savcı dostumuzun vesilesiyle Adıyamanlı bir inşaatçıdan almak nasip oldu. Bu evi daha evvel o yaptırıp sattığı için gelip benim aldığım fiyatı az buldu ve kimseye söylemeyin, benim evimin değerini düşürür dedi. Memnun olup gönülden hayırlı olsun demedi. Bir süre sonra evin giderlerinde problemler oldu. Sorduğumda ben bilmem borular nerede deyip işi ustalara bıraktığı gibi probleme de ilgi göstermedi. Köydeki arazi, kadastro gibi avukat beyin işlerine bakan hakim tutuklandı. Yolsuzluklar bir hayli birikmiş. Arkadaş Korkuteli'de, davalar Yargıtay'da. Korkuteli'de bir problem oldu, bana sergilediği davranışlarını unutarak yanıma geldi. Sen benim arkadaşımsın, Yargıtay'a birlikte gidelim, beni anlat, beni tanıyorsun dedi. Ben de bu istediğin usule aykırı, yargı dosyaya bağlıdır. Ben ne diyebilirim dedim. Benden ümidi kesti. Bu defa başka yerlerde, başka işler peşindeyken bir trafik kazası sonucu vefat etti.
Geriye hazin bir manzara kaldı. Yıllar boyunca uğraşarak yaptırdığı köşk gibi evde sadece kuşlar kalıyor. Yine kendine ait bazı evler boş duruyor. Kediler, köpekler bahçesini şenlendiriyor. Mirasçılarından bile kimse gelmiyor. Ne kadar düşündürücü. Bir ömür yaptırdığı evlerde belki 30'dan fazla aile kalıyor. Kimsenin aklına ölüp giden bu kişi gelmiyor. Arkada bir Allah razı olsun ya da geçmişlerine rahmet olsun diyecek bir kimse bırakmadan, iyi anılmadan gitmek ne acı bir şey. Şöyle bakarsak, geçmişte yapılan çabalar, tüketilen emekler, nimetler bunca çabalamaya değer miydi 3 günlük dünya için? Devlet malını, kul hakkını hiçe saymak, yiyemediğimiz, giyemediğimiz hiçbir şey için bu kadar çırpınmak. Kul hakkıyla huzuruma gelmeyin buyuruyor Cenab-ı Hak. Evler burada bomboş dururken o yer altında kim bilir hangi mahkemelerde koşturuyor, hesap veriyor. Ne okuduk, nasıl bu hale geldik? Bunca tahsil niçin bizi iyi bir insan haline getirmiyor? Kur'an-ı Kerim oku diye başlıyor. Oku da neyi oku? Kainatı, insanı, dünyayı, hayatı oku. Bize yıllarca okutulan gereksiz bilgilerden acaba hangisinden istifade edebildik? Onları ne hayat dershanesinde kullanabildik ne de işimize yaradı. Fikir hammallığından başka bir şey değil. Yediğimiz, giydiğimiz, kullandığımız eşyadan fazlası ne işe yarıyor? Kaygısından başka. Üstelik bu kadar ihtiyaç sahibi varken 10 tane evimiz olsa kaç tanesinde oturabiliyoruz? Refah arttıkça dünyaya rağbetimiz daha da çoğalıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İnsanoğlunun bir dere dolusu altını olsa bir dere daha ister. Onun ağzını topraktan başka bir şey doldurmaz. Ama Allah tövbe edenin tövbesini kabul eder. Bir düşünsek Allah bize bunu neden verdi? Hepsini yiyip içmemize, kullanmamıza, ömürler yetmezken, tek tek hesabı verilecekken, misafir olduğumuz dünyayı ev sahibi gibi hiç ölmeyecekmiş gibi benim malım diye sahiplenmek ne ahmaklık. Benim olan ne acaba? Doğduk, başkası yıkadı. İsmimizi bile kendimiz koymadık. Öldük, birileri yıkadı. O bile nasip. Hasta olduğunda insan daha iyi anlıyor. Bu vücut da bizim emrimizde değil. Her zamanki kullandığın elin, ayağın, gözün, kulağın çalışmıyor. Hani senindi, hareket ettirsene. Rabbim tefekkürümüzü, basiretimizi artırsın.
Değerli dinleyenlerimiz, Mehmet Mencet'in kaleme aldığı Boş Evler, Boş Eller başlıklı yazıyı paylaştık Yüzakı Dergisi'nin Ağustos 2023 sayısından. Böylelikle bu akşamlıkta bize ayrılan süreyi noktalıyoruz. Geceniz hayır olsun.